Gül kokuyorsun, amansız kokuyorsun. Bu koku dünyayı tutacak neredeyse. Gül gül diye bağıracak çocuklar, bütün herkes hep bir ağızdan gül. Ve her şeyin üstünde bir gül işlenecek. Saçların, alınların, göğüslerin üstüne, yüreklerin üstüne, bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne, kurumuş gözyaşların üstüne, titreyen kirpiklerin üstüne, kenetlenmiş çenelerin, ağarmış dudakların, unutulmuş çığlıkların üstüne, kederlerin, yasların, sevinçlerin ve her şeyin üstüne gül işlenecek. Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül, yıllarca esecek. Ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah. Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görmemişiz. Geceyi, gündüzü, yıldızları görmemişiz hiç. Tanımaya komamışlar bizi, bu güzelim dünyayı. Öyleyse dostlar, bırakın bu yalnızlıkları, bu umutları, bırakın kardeşler. Güller, güller dolusu amansız, acımasız kokacağız. Dayanılmaz kokacağız. Nefes nefese. Sevgili seyirciler, şu anda biraz sonra gideceğimiz Apostolos Andreas Kilisesi'nin hemen yakınındaki bu cennet adada altın kumsaldayız. Ben zannetmiyorum ki dünyanın hiçbir köşesi bu kadar romantizm, bu kadar erotizm, bu kadar gün batımının ayaklarını uzattığı bu altın sahil kumlardaki gibi güzel değildir. Tüm insanlar diyorum, adamda yaşayan, dünyada, evrende yaşayan tüm güzel insanlar diyorum. Bu cennet adaya, bu altın sahile geliniz ve benim sesimi duyunuz. Sevda çağırıyor sizi diyorum. Aşk, sevgi, insanlık ve en güzel duygu sevgi diyorum.